Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden pazartesi, haftanın ilk yorumu, ilk değerlendirmesi diyelim. Geçtiğimiz hafta sonu idi. Biz cumartesi pazar bu programları yapmadığımız için e, o tartışılan e, iki ayrı ayrıntıyı dillendiremedik. O konulara değinemedik. Bunlardan bir tanesi üniversite öğrencilerinin e, apart evlerde kalmasının verdiği sıkıntı ve sancıydı. Yani kızlı erkekli öğrencilerin aynı evi paylaşmaları. Zaman zaman bu konu Türkiye'nin gündemine de geliyordu. Denizli'de özellikle e, valiliğin talimatıyla bu apart evlerin yakın takibe alınacağını ve kızlı erkekli öğrencilerin birlikte kalmalarına müsaade edilmeyeceğini vali söyledi. Valinin ağzına sağlık, doğru da yaptı. Bazı çevreler bu açıklamalara tepki gösterdi. Arkadaşlar hiç tepki göstermeyin. Ee, kız öğrencilerle erkek öğrencilerin aynı bloklarda, aynı binalarda, aynı apartmanlarda, aynı apartlarda kalması sakıncalı. Bu gelişmelerin e, gençliğin fıtratına aykırı. Bu bakımdan e, hiç kimse ırın kırın yapmasın. Kız ve erkek öğrenciler aynı e, apartları paylaşmasın. Yetkililer bu konuda da gerekli önlemleri alsın. Tabii bunu söyleyenlerin ya kız çocuğu yoktur ya çocukları herhangi bir bölgede değildir, okumuyorlardır. Yani ben buradan kız çocuğumu göndereceğim. İşte diyelim ki yurdun farklı bir yerine. Orada bir grup kız, kız arkadaşıyla birlikte erkek arkadaşlarıyla aynı evi paylaşacaklar. Bu, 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 bu çok böyle doğru bir e, iş değil. Bunu ben de birkaç cümleyle vurgulamaya çalıştım. Yani Türkiye'nin neresinde olursa olsun, batısı, kuzeyi, güneyi hiç fark etmez. Ee, bizim çocuklarımız adam gibi eğitimlerini yapacaklar. Efendime söyleyeyim, bütün sosyal e, yaşamın içinde olacaklar. Kültür, sanat etkinliklerini dilediği kadar takip edecekler, gelişmeleri, dilediği kadar bunları yaşayacaklar, hayata geçirecekler, eğlenecekler. Kafesi, dansı, diskosu hepsi yaşama dair tamamdır. Ancak iş konaklamaya gelince kız ve erkek öğrenciler aynı bloklarda, aynı apartmanlarda, aynı evlerde asla birlikte olmamalı, birlikte aynı evi kiralayıp yaşamamalı. Bir ikinci konu da bu bazı sanayi kuruluşları e, gündeme geldiğinde tabii ağaç kesimleri ister istemez e, dillendiriliyor. Haliyle sanayi kuruluşları olacaksa ağaç kesimi, e, yeşilin bir bölümünün yok edilmesi falan kaçınılmaz oluyor. E, tabii yeşil ve ağaç çok önemli. Herkes yaşadığı bölgede çevresine dikkat etmeli, çevresine sahip çıkmalı, yeşilimize de ağacımıza da sahip çıkmalıyız.
Ee, AK Parti hükümetinin bu konudaki e, çalışmalarına çoğu zaman C H P itiraz ediyor. Hem de sonuna kadar da bazı e, konularda haklı. Ancak aynı C H P geçtiğimiz günlerde Yalova'da e, C H P'li belediye, belediye başkanı çok da e, elzem olmayan bir yol çalışması için iki yüzden fazla hem de e, belirli bir yaşı tamamlamış ağaçları kesip katlediyor. Kardeşim, insana sormazlar mı? Bu ne periz ne, ne lahana turşusu. Yani siz çevreci kesileceksiniz, ağaçları çevreci kesileceksiniz, ağaçları kesmeyin diyeceksiniz. Efendime söyleyeyim, e, katletmeyin, e, çevre katilleri diye bas bas bağıracaksınız. Ama aynı hatayı siz yapacaksınız. Daha sonra Türkiye'nin gündemine bazı vekilleriniz e, çıkıp özür dileyecekler. Bunlar e, doğru işler, doğru haltlar değil. E, ağaç kesimi, çevre konusunda herkes duyarlı olmalı. A K P ile A K P hükümeti, muhalefeti, muhalefeti olmayan siyasetçisi, siyasetçisi olmayan herkes, hepimiz duyarlı olmalıyız. E, ancak bu duyarlılığı siyaseten yapanlara da e, hiç prim vermemeliyiz. Sözüm C H P'ye. E, birçok konuda, çevre konusunda, orman ve ağaç katliamı kesimi konusunda haklı olduğunuz çok zamanlar olmuştur. Çoğu zaman Türkiye'de bunun e, sözcülüğünü yapmışsınızdır. Ancak aynı hatayı e, sizler yapınca e, hiçbir, e, daha önce söylediklerinizin de hiçbir e, anlamı kalmamıştır. Bu konuda ben C H P'yi de uyarmak isterim. Zaten C H P de bu konuda ciddi ciddi defalarca özür diledi. Yarın akşam tekrar buluşacağız.